Merhaba, ben Sadi Evren Seker. İstanbul Üniversitesi Bilgisayar ve Bilişim Teknolojileri Fakültesi Dekanlığını yürütüyorum. Bu videoda biraz fakültemizden ve fakültemize bağlı olan bölümlerden bahsetmeye çalışacağım. Şu anda fakültemiz altında Bilgisayar Mühendisliği bölümü ikinci sene öğrencilerini alacak ve Yapay Zeka ve Veri Mühendisliği bölümünü de bu sene ilk kez açıyoruz. Yani iki ayrı bölümle öğrencilerimizi fakültemize kabul etmeye başlayacağız. Fakültemiz henüz yeni kurulmuş bir fakülte olmakla birlikte oldukça hızlı ilerliyor. Şu anda ilk senede 9 hocamız kadromuza katılmış durumda ve hocalarımızın tamamı akademik olarak oldukça nitelikli hocalarımız. Aralarında yurt dışında doktorası olan, uzun süreler şirketlerde, kamu kurumlarında yöneticilik yapmış, proje yöneticiliği yapmış, farklı projelerin içinde bulunmuş ve tamamı mühendislik kökenli, ağırlıklı olarak bilgisayar mühendisliği eğitiminden gelen hocalarımız. Dolayısıyla uzun yıllardır benim videolarımda da bulabileceğiniz bir eğitimi o konunun uzmanlarından alın felsefesini uygulayarak fakültemizi konunun uzmanı hocalardan bir kadroyla şu anda idare ediyoruz. Aynı zamanda 5'te araştırma görevlisi hocamız bulunmakta. Toplam 14 hocamızla bir sene içinde 14 kişilik bir kadroya ulaşarak eğitim hayatına başlamış durumdayız. Kadro sayımız daha da artacak. Bunu defaatla diğer videolarımda da söylüyordum. Aslında üniversitenin özü akademik kadrodur. Akademik kadro yeterince iyi ise diğer her şeyi boş <laughs> verebilirsiniz. Akademik kadro kötüyse gene diğer her şeyi boş verebilirsiniz. Mesele iyi bir kadro ve bunun paralelinde tabii ki iyi araştırma imkanları, uluslararası ilişkiler, üniversitenin uluslararası bağlantıları, üniversitenin sanayiyle işbirliği gibi konulara bakmak gerekiyor. Bu konularda oldukça hızlı mesafe alındı. Şu anda bir sektörel danışma kurulumuz var. Sektörde uzman olan, farklı şirketlerde teknoloji liderliği yapan, CTO, Chief Technology Officer olarak çalışan, CEO olarak çalışan, şirket yöneticisi olarak çalışan ve teknoloji konusunda sektöre yön veren şirketlerin kadrolarından sektörel danışma kurulu da kurduk. Üniversite Sanayi İşbirliği çatısı altında çok sayıda proje şu anda başlatılmış durumda. Akademik olarak desteklediğimiz projelerin dışında ticari olarak da desteklediğimiz projeler bulunmakta. Bir kısmı akademik ağırlıklı projeler, bir kısmı ise üniversite sanayi işbirliği projeleri. Aynı zamanda Avrupa Birliği projelerine de aktif olarak başlamış durumdayız. Farklı kurumlarla, enstitülerle işbirliğimiz devam etmekte. Örneğin Birleşmiş Milletler'le bir projemiz başlamış durumda. Gene fakültemizin bir journalı şu anda çıkmış durumda. Bilimsel bir makale yayınlayabileceğimiz bilimsel bir journalımız da şu anda kabul edilmiş ve yayın aşamasında beklemekte. Bununla birlikte uluslararası anlaşmaları da hızla ilerletiyoruz. Şu anda İstanbul Üniversitesi'nin köklü geleneğinden gelen 140'ın üstünde ülkeyle doğrudan bağlantımız bulunmakla birlikte Bazı ülkelerle de birebir programlar şu anda kurgulanmakta. İki ayrı ülkede öğrencilerin okuyabileceği programlar da açılmış durumda. Yani 2 yılı İstanbul Üniversitesi'nin, 2 yılında yurt dışında okuyabileceğiniz programlarımız da başlamış durumda. Keza yüksek lisans ve doktora programları ile ilgili çalışmalar da devam etmekte. Bunları da kısa süre sonra, tabii ki şu an çektiğimiz video biraz daha üniversiteyi tercih edecek öğrencilere yönelik ama fakülteyle ilgili daha detaylı bir videoda da bahsedeceğiz. Gelen öğrencilerimizi son teknolojiyle karşılamaya çalışıyoruz. Özellikle bilgisayar mühendisliği bölümünde ana amacımız aslında hem sektörden haberdar olan hem de ideal bir bilgisayar mühendisinin taşıması gereken nitelikleri yükleyebileceğimiz, biraz bilimsel, biraz temel mühendisliği içeren, biraz da işin felsefesini içeren eğitimi verebilmek. Aslında dünya çapında bilgisayar mühendisleri yetiştirmeyi amaçlıyoruz. Dünyanın herhangi bir yerinde okunabilecek içeriklerin tamamını İstanbul Üniversitesi'nde de okutmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla burada alınan herhangi bir programlamaya giriş dersi, bir veri yapıları dersi, bir algoritma analizi dersinin dünyadaki diğer muadili olan üniversitelerden bir farkı bulunmamakta. Aynı zamanda İstanbul Üniversitesi'nin Bilgisayar Mühendisliği bölümü altında şu an ikinci sınıfa geçen öğrencilerimiz tamamıyla özel olarak ilgilendiğimiz öğrenciler olup kendi kulüplerini kurdular. Bilgisayar ve Bilişim Kulübü kurulmuş durumda. Bu kulübün altında faaliyetler düzenliyorlar. Her hafta düzenli olarak bir uzmanı sektörden misafir ediyoruz ve aynı zamanda bazı kurumlara da arkadaşlarımız misafir olarak gitmekte, oralarda sorularını sorabilmekte, çalışma ortamlarını gözlemleyebilmekte. Keza bu anlaşmalarımız sektörel işbirliklerinin içinde bir kısım anlaşmamızda staj ve sonrasında çalışma imkanlarını da içermekte. Yeni açılan yapay zeka ve veri mühendisliği bölümümüz oldukça ilginç bir bölüm. Malum yapay zeka konusu trend konulardan birisi. Şu an çoğu akademisyenin, çoğu sektörel çalışmanın konusu yapay zekaya kaymış durumda. Benim kendi araştırmalarım, yüksek lisans doktora tezlerim ve ondan sonraki yıllar boyunca da çalışmam yapay zeka üzerine oldu. Ve yapay zeka mühendisliğine de oldukça güveniyoruz. Bu mühendisliğin altında da yeni bir program kurgulanmış durumda. Gelen arkadaşlar bilgisayar mühendisliğine oldukça yakın bir eğitim alacaklar. Dolayısıyla bilgisayar mühendisliğinden eksik kalan bir yanı olmayacağını söyleyebilirim. Ama yapay zekada uzmanlaşma imkanı da elde edebilecekler. Müfredatımızı internet sitemizden inceleyebilirsiniz. Üniversitenin web sitesinden inceleyebilirsiniz. Biliyorsunuz İstanbul Üniversitesi Türkiye'deki 23 araştırma üniversitesi arasında, hatta ilk 5'te. Ama araştırma üniversitesinin getirdiği imkanları da kullanıyoruz. Bununla birlikte İstanbul Üniversitesi'nin çok sayıda yurt dışı bağlantısı, kendi journalları, diğer kuvvetli fakülteleri, yani yıllardır devam eden Çapa Tıp Fakültesi, Hukuk Fakültesi, İktisat Fakültesi gibi çok köklü fakülteleriyle birlikte işbirliktelikleri ve ortak projelerde devam ediyor. Örneğin tıpta veri görüntüleme ile ilgili, hastalık teşhisi ile ilgili değişik projelerimiz, İletişim Fakültesi'nde veri işleme ile ilgili, sosyal medyanın dinlenmesi takibi ile ilgili yapay zeka projelerimiz veya farklı fakültelerle projelerimiz de devam etmekte.
Özetle fakülte olarak şu anda iki ayrı bölüm öğrencilerimizi kabul edeceğiz. Bilgisayar Mühendisliği bölümü geçen sene ilk 14.000'den kapattı. Bu sene biraz daha iyi olacağını tahmin ediyoruz ama hiç belli olmaz. Puanı yakın olan, sıralaması yakın olan arkadaşlar yazabilir. Yapay Zeka ve Veri Mühendisliği bölümü ise biraz daha sürpriz bir bölüm. Henüz daha öğrenci almadığı için taban puanı ve sıralaması belli değil. Dolayısıyla belki biraz daha yukarılardan kabul edebilir. Şansınızı deneyebilirsiniz. Tavsiye ederiz. Ama şimdiden fakültemize gelecek olan bütün arkadaşlara hoş geldiniz diyorum. Ayrıca fakültemize gelmek isteyen arkadaşlarımızı fakültemize ziyaret için de davet edebilirim. Şu anda fakültemizde tanıtım faaliyetleri devam etmekte, rektörlükte tanıtım faaliyetleri devam etmekte. İstanbul Üniversitesi Beyazıt kampüsündeyiz. Dolayısıyla Beyazıt'a yola düşenleri bekleriz üniversiteyi gezmeleri için. Tanıtım günlerinde mutlaka bir hocamızı bulacaklardır, sorularını sorabilirler. Ben kendim de cumartesi akşamı, yani 20 Temmuz akşamı saat 8'de YouTube'da canlı olarak soruları cevaplayacağım. Üniversite tercihleriyle ilgili fikirlerimi zaten yıllardır paylaşıyorum. Hepsi de YouTube'da açık olarak var. O fikirlerde hiçbir şekilde değişiklik yok. İşin doğrusu, standardı çünkü belli. Zamanla göre değişen şeyler olabilir ama değişmeyecek prensipler hep aynıdır. Binlerce yıllık bir kurumdan bahsediyoruz üniversite dediğimiz zaman. Dolayısıyla onun özüne dair videolarımızı hep aynı şekilde anlatıyoruz. Ama bu tip konularla ilgili sorusu olan arkadaşlarımız veya herhangi başka bir konuyla, bilişim dünyası ile ilgili soruları olan arkadaşlarımız cumartesi akşamı saat 8'de YouTube'daki canlı yayınımıza katılabilirler, sorularını sorabilirler. Bildiğimiz kadarıyla da cevaplamaya çalışırız.
Merhaba, ben Doçent Doktor İsmail Önden. Bilgisayar ve Bilişim Teknolojileri Fakültesi'nde görev yapmaktayım. Aynı zamanda dekan yardımcısı ve Yapay Zeka ve Veri Mühendisliği Bölüm Başkanlığı görevlerini de üstlenmekteyim. Fakülteye katılmadan önce ulusal ve uluslararası projelerde koordinatör, proje yöneticisi ve kıdemli danışman olarak görev yaptım. Türkiye'nin yeni teknoloji hamleleri projelerinde, lojistik ve akıllı ulaşım sistemlerinin kurulmasındaki projelerde görevler üstlendim. Ayrıca akıllı şehir projeleri ve tasarımları noktasında da çeşitli görevleri üstlenmiş durumdayım. Yapay zekanın yeni dönemde bütün dünyayı değiştirdiği bu ortamda tüm arkadaşları bekliyor durumdayız. Çok teşekkürler.
Ben Doçent Doktor Pınar Sarısaray Bölük, İstanbul Üniversitesi Yapay Zeka ve Veri Mühendisliği bölümünde öğretim üyesiyim. Kendim lisans, yüksek lisans, doktora ve postdoc olmak üzere bilgisayar mühendisliğinde öğretim hayatımı tamamladım. Uzmanlık alanlarım sensör network, duyarga ağlar, güvenlik, felaket yönetimi, yapay zeka gibi pek çok farklı konuları içermektedir. Öğrencilerimizi burada heyecanla beklediğimizi bilmelerini isteriz. Teşekkür ederim.
Sevgili aday öğrenciler, merhaba. Ben doktor öğretim üyesi Ayşegül Tüysüz Erman. Bilgisayar Mühendisliği öğretim üyesiyim.
Doktora çalışmalarımı Hollanda'da Twente Üniversitesi'nde bilgisayar bilimleri alanında tamamladım. Genel olarak çalışma alanlarım kablosuz mobil ağlar, kablosuz duyarga ağlar, nesnelerin interneti, nesnelerin internetinin insan sağlığı ve hayvan sağlığı takibinde kullanılması. Bu konulara ilgi duyan ya da daha fazlasına ilgi duyan, bilgisayar mühendisliği okumak isteyen ve bu güçlü kadroyla beraber eğitimini tamamlamak isteyen tüm adayları bekliyoruz.
Merhaba, ismim Mehmet Ali Ertürk. Bilgisayar ve Bilişim Teknolojileri Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü öğretim üyesiyim. Aynı zamanda Bilgisayar Mühendisliği Bölümünün bölüm başkanlığı görevini de yürütmekteyim. Doktora alanım bilgisayar mühendisliğinden olup son güncel çalışma alanlarım dijital ikizler, güvenlik ve nesnelerin interneti ve araçlar arası iletişim gibi farklı alanları içermektedir. Niçin İstanbul Üniversitesi diye soracak olursanız, üniversitemiz oldukça köklü bir geçmişe sahip olup uluslararası alanda da tanınırlığı olan bir üniversitedir. Yani siz yurt dışına bir yere gittiğiniz zaman, size sordukları zaman İstanbul Üniversitesi'ni tanıtmak zorunda değilsiniz. Zaten nerede olduğunu, nasıl bir üniversite olduğunu herkes çok iyi biliyor. Bu yüzden öğrencilerimize tercihlerini yaparlarken bunun da bir kriter olarak düşünmelerini ve İstanbul Üniversitesi'ne gelmelerini bekliyoruz.
Merhaba, ben Doktor Öğretim Üyesi Abbas Memiş, İstanbul Üniversitesi Bilgisayar ve Bilişim Teknolojileri Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü öğretim üyesiyim. Doktoramı Yıldız Teknik Üniversitesi'nde tamamladım. Bu sene İstanbul Üniversitesi'ne katıldım. Temel çalışma alanlarım görüntü işleme, bilgisayarla görme, medikal görüntü analizi ve sağlıkta ve tıpta yapay zeka konuları. Bilgisayar mühendisliği ve yakın disiplinlerde çalışmak isteyen tüm öğrencileri İstanbul Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümüne bekliyoruz.
Merhabalar, ben doktor öğretim üyesi Ezgi Zor Arpacı. İstanbul Üniversitesi Bilgisayar ve Bilişim Teknolojileri Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği doktor öğretim üyesiyim. Çalışma alanlarım yapay zeka, veri madenciliği ve doğal dil işleme konularını içermektedir. Bilgisayar mühendisliği ile ilgilenen ve bu bölümde eğitim almak isteyen herkesi İstanbul Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği'ne bekliyoruz.
Sevgili gençler merhaba, ben Doçent Doktor Fatma Ünal Koçoğlu, Yapay Zeka ve Veri Mühendisliği Bölümü öğretim üyesiyim. Lisans, yüksek lisans ve doktora düzeyinde matematik, enformatik ve endüstri mühendisliği alanlarında farklı disiplinlerde öğrenimimi tamamladım. Ve bu alanlarda da genellikle multidisipliner çalışmalar üzerinde çalışmalarıma devam ediyorum. Genel olarak makine öğrenmesi ya da derin öğrenme kapsamında özellikle afet yönetimi, insansız hava aracı destekli mobil ağlar, yapay zekanın sağlık alanındaki uygulamaları ve farklı endüstri mühendisliği konularındaki uygulamaları üzerine çalışıyorum. Bu sene yapay zeka ve veri mühendisliği bölümüne ilk göz ağrısı öğrencilerimizi alacağız ve onlarla birlikte geleceğe yön vermek istiyoruz. Geleceğe yön verecek nitelikli arkadaşlarımızı yetiştirmek istiyoruz. Ve bunu da Türkiye'nin en köklü bilim yuvasında yapacağımızdan emin olabilirsiniz. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum.
Merhaba, ben Hatice Nizam Özoğur. Bilgisayar ve Bilişim Teknolojileri Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği bölümünde araştırma görevlisi olarak çalışmaktayım. Lisans, yüksek lisans ve doktora eğitimlerimi Bilgisayar Mühendisliği bölümünde tamamlamış bulunmaktayım. Çalışma alanlarım doğal dil işleme, makine öğrenmesi, derin öğrenme ve görüntü işleme konularında çalışmalarım var. Doktora tez konum sezgisel hibrit öğrenme yöntemleriyle sağlık verilerinin analizi üzerine çalıştım. Aramıza katılmak isteyen tüm öğrencilerimizi bekliyoruz.
Merhaba, ben Muharrem Atakan Şentürk. Bilgisayar mühendisi ve akademisyenim. İstanbul Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümünde araştırma görevlisi olarak görev yapmaktayım. Daha önce Yeditepe Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümünde bir yıl araştırma görevlisi olarak görev almıştım. Akademik olarak yapay zeka, yapay sinir ağları ve görüntü işleme alanlarında çalışmaktayım. Bunun dışında özel sektörde de kurumsal ERP ve CRM yazılımları, kurumsal robotik otomasyon yazılımları, telefon ve bilgisayar oyunları konularında yazılım geliştirme tecrübelerim de mevcut. Aynı zamanda eğitim olarak da lisans ve yüksek lisansımı bilgisayar mühendisliği alanında gerçekleştirdim. Daha sonra şimdilerde de doktorama devam etmekteyim.
Merhabalar, ben Bora Çalışkan'ım. Yapay Zeka ve Veri Mühendisliği bölümünde araştırma görevlisi olarak çalışmaktayım. Temel çalışma alanlarım yapay zeka destekli sosyal robotik, yapay zeka ve sosyal robotik alanlarıdır. Bu alanlarda kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Lisansımı Bahçeşehir Üniversitesi'nden Bilgisayar Mühendisliği bölümünden yaptım. Aynı zamanda oyun geliştirmeden yan dal yaptım. Yüksek lisansımı İstanbul Teknik Üniversitesi'nde yapıyorum. Özel sektörde de full stack developer olarak deneyimim olmuştur.
Merhabalar herkese, ben Mert Sülük. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde de yüksek lisansımı gördüm. Lisansım süresince iki kere yurt dışında bulunma şansım oldu. Erasmus programlarından faydalandım ve Almanya ve İngiltere'ye gittim. Yüksek lisansım süresince de yapay zeka üzerine çalıştım. Şimdi doktora da bilgisayar mühendisliği üzerine çalışıyorum. Genel olarak ilgi alanlarım ve yaptığım sektör akademi işbirliklerindeki projeler denetimli, denetimsiz öğrenme alanında yapay sinir ağlarının uygulanması, semi-supervised learning algoritmalarının koşturulması üzerine.